Ona nasıl şey yapıyorlar? Bugün öyle güzel yaptılar ki onu. İşte Twitter'a kar alsaydın da bilmem neydi falan da filan da işte stop koysaydın filan. 50 yıllık borsacı ol. Burada istediğin kadar şey ol. Tecrübeli ol. İstediğin kadar şey et falan filan. %98 bunu yer bugünkü yapılanı. Bu sabah 7'de yapılanı. 100 kişiden 98'i yer. Zaten yediği için böyle oluyor. 100 kişiden 98'i bunu yemese bu böyle olmaz. Ne oldu bu sabah 7'de? Yani şu 7, 8, 9 şurası. Düşeni kırdım dedi. Ben gidiyorum dedi. Ama Bitcoin değil. Altcoin'ler. Waves'ten göstereceğim örneğini. Çünkü hani sürekli Waves Waves diye konuşuyorsun diye değil. Hani burada yaşadığım için hani o olayı. Diğerlerinde de oldu. Yani ETC'de de oldu mesela. Ether'de de oldu. Hepsinde oldu. Şu olay. Şurası. Bunu 50 yıllık borsacı olsan da yersin bunu. Bunu yemek zorundasın. Bunu yediğin için böyle çakarlar zaten. Çoğunluk bunu yediği için bunu böyle çakarlar. Bak nereye geldi gene? Aynı dibe. Kaç gündür, yani kaç haftadır 13.5'u kıramıyor bu. Aynı şekilde işte Atom için mesela. Bak o da şey etti. Ya da sxp için. Bak şurayı kıramıyordu. Kırdı gidiyor falan yaptılar. Ama en net örneğini dün burada yaptılar.